Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Clash of Clans köy incelemeleri videosu çekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün lige başlıyoruz. Herkes ligini yapsın ve sezon ödülleriyle burada e, buradaki e, şey ganimetleri alsın ve yeni gelen şu indirim, çekiç vakti başlıyor indirimi olan indirim sayesinde güzel duvarlarını yükseltsin. Ben tamı tamına bir gün erzinde e, ellini yüz altıdan elli çıkarsa elli altı, tahminen bir gün erzinde elli altı duvar attım. Çok güzel bir şey. Şimdi köy incelemesine geçiyoruz. Arkadaşlar birazdan bu videodan sonra ikinci bir köy incelemesi gelecek. Şu an çekip paylaştıktan sonra. Ve ondan sonra ise ayrı bir köy incelemesi gelecek. Yani e, bugün iki tane köy incelemesi videosu olacak. Bu ve biraz birazdanki. Bu indiki köy incelemesi düşmanların köyünü inceleyecek. İkinci köy incelemesinde klanların köyünü inceleyecek. Ve başladık. İlk eşleşmemizde İrak adlı bir kardeşimiz çıktı. Ee, ne? Belə bir yorumlayaq. Ee, büyücü və topları, e, büyücülər basılır qəşəng. Divarları full deyil, qaqa divarları fulllə. X yayları ağır savunmalar fullənməmiş, onları tezdən fulllə. Barbar kral, kraliçe də biraz pisdir. Kraliçe basılır. Aha. Burada belə keçdi. Buranı yorumladıq. Və ikinci köyümüz güzel bir köy. Ee, qaqa sən super ilerləyirsən. Böyle deva böyle devam elə. Kraliçe də çox qəşəng səviyyədədir. Toplayıcılar bir geridə qalıbdır. Toplayıcıları sona saxla, düz eləyirsən. Ee, sana deyən sözüm yoxdur. Super ilerləyirsən və endirimdən də faydalanırsan. Sağ ol. Üçüncü köyümüz və çox güzel bir qənimət. Buraya saldıracağım. Ee, arkadaşım ilk önce senin sorunun şu. Sen duvarlarını basmıyorsun. Bu çok kötü bir şey. Şu an bas duvarlarını çünkü indirim yok. Ee, şöyle bakacak olursak kral ve kraliçe iyi bir durumda. Büyük koruyucunu da iyi görüyorum. Buralar da iyi. Şuralar biraz kötü. Bura, buradaki cehennem kuleleri de. Neyse, toplayıcıların çok güzel bir yerde. Şöyle koyayım güzel ganimetini. İnşallah Adam çok çok güzel. Şuraya bir tane teşekkür ederim ganimet için, hem de köyünün e, incelemiş olduk. Dediğim gibi yani güzel yükseltmeler yapabilirsin. Ee, şey son üç köyümüz. Biraz az inceliyorum. Diğerkinde çok inceleyeceğim. Başta hatamız ne? Şu belediyeni durdur. Çabucak burayı durduruyorsun ve tamamıyla savunmalar ve duvara odaklanıyorsun. Çok kötü bir şey yaptın sen burada. Sen neden fullemeyip geçiyorsun şurayı? Allah'ım sinir oluyorum. Geç şurayı. Yorumlamak istemiyorum. Aa, çok güzel bir ganimet. Buraya saldırayım mı? Hayır, saldırmayayım. Deseniz ki niye depola? Ee, burası da çok güzel bir köy ama duvarlar basılmıyor. Biraz kötü ama bombacı kuleleri çok ganimet istemek şey basılıyor. Büyük koruyucu basılıyor. Ee, Barbakra iyi seviyede ve kraliçe de basılıyor. Ee, güzel ilerliyorsun kardeşim. Helal olsun sana ve diğer köyümüz. Ee, arkadaşlar bunu artık siz yorumlayın. Çok kötü, çok kötü bir köy. İncelemek dahi istemiyorum, görmek istemiyorum. Geç, geç. Bak bu güzel işte. La bu ne? Bu ne? Bu ne? He he he. Şu ne? Şu ne? Şu üç, üç tane bina ne? Ne senin ben neyse. Ee, duvarlar çok güzel. Bundan yapıyor, e, çok güzel istifade ediyorsun. Kral, kraliçe, büyük koruyucu aynı anda havanlar da çok güzel. Ama şurasını yükselt. Bak sinir yapma beni. Ee, buradan Kilka'ya da teşekkür ediyoruz ve geçelim. Ve son köyümüz. Son köyümüz de belediye on. Güzel seviyelerde. Ama şu duvarları bas çabucak. Duvarların bazıları kötü durumda, bazıları iyi. Hava savunmalarını basma. Çünkü sen bence köy binası onu yeni geçmişsin. Hava savunmalarını şimdiden basma. Hava saldırıları çok fazla yersin. Ama bir taraftan da iyi bu. X Y biraz kötü. Köyde biraz eh işte. Bay bay. Ve bu köyde o bir milyon ganimet. Çok güzel. Şöyle buldum. Onun adı bir daha Buraya alalım. Şurayı alalım. Bir tane şuraya alalım. Yıldız almak istiyorum. O yüzden iki tane şuraya alalım. Tekrar özelliği de at. Şuraya alalım. O kartal topu tek attı. Şuraya yaptım. Vallahi çok güzel ya. Kartal topu tek atması çok güzel oldu çünkü. Lan neden tutuyor, neden? Kartal topu. Lan oğlum yıldız alamıyor, şaka gibi. Allah Allah. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Hepinize görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ve adios amigo. Bye bye.